سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. على صراط مستقيم.
تعبدوا الشيطان إن محمد النبي الأمي وعلى شهيدنا ölmez ölmez şehitler ölmez ölmez.
Rahmetine, merhametine, mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. Sen ya Rabbi, vatanımızı Mustafa'ya, aline ve ashabına hediye ediyoruz. Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Allah razı olsun. Allah kabul etsin cümlemizi inşallah.
Onlar ya, onlar yandı. Eridi abi. Koyduğumuz gibi eriyordu.
Çocuklar sıraya gelin, buradan sıraya geçin. Kaşıkları yan tarafta verecekler.
Net görüldü. Bayrak sevdasıyla ölüme gideriz. Bir can değil, bin can feda bu yola. Sel olur.
Evet, şimdi.
on beş Temmuz destanının dokuzuncu yıl dönümünde Gazi Meclisimizde
Yaşlarım durmaz taşar, seller gibi çağlar coşar.
Çarşıdayım ben, trafik lambalar var ya, ışıkları. Trafik ışıkları var ya, emniyetin oradayım ben.
Yürümezsek hak yolda, erimezsek hak yolda, çürümezsek hak yolda, gök girsin kızıl çıksın.